Merhaba arkadaşlar. İki kardeşin yaşları oranı üç bölü dört. Kardeşlerden birine A diyelim üç K. Diğer kardeşimiz dört K olsun. Arkadaşlar böyle bir yazılışta üç ve dört aralarında asalsa EBOB ve EKOK'u şöyle bulabileceğiz. EBOB arkadaşlar ikisinin ortak çarpanı olan K'ya, EKOK'ları ise EKOK'ları ise K ile üç ve dört aralarında asal olduğu için üç çarpı dört yani on iki K'ya eşittir. Yaşlarının en büyük ortak böleni kadar yıl sonra, yani K yıl sonra A'nın yaşı ne olur arkadaşlar? K eklediğimizde dört K, B'nin yaşı ise beş K olur. Ekokları yüz kırk olacak. Arkadaşlar burada ekoku nasıl bulacağız biz? K çarpı dört ve beş aralarında asal dört çarpı beş eşittir yirmi, e, eşittir yüz kırk. yirmi K eşittir yüz kırk olduğuna göre K'nın değerini yedi olarak bulabiliriz. Arkadaşlar K yedi olduğuna göre iki kardeşin bugünkü yaşları toplamı, bugünkü yaşları toplamı üç K ve dört K'ydı. O halde üç K artı dört K yani yedi K, K'yı da yedi bulmuştuk. O halde sorumuzun cevabı kırk dokuz yani E seçeneğidir. Başarılar.